Evet canlar. Bir dakika. Bugün sizinle birlikte Red Ball oynuyoruz arkadaşlar. Yani böyle şey oynuyoruz. Evet. Onu da böyle dönüştürüyorlarmış. Kötü karakter onlar. Evet. Bölüm 1. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bitirmeye çalışayım. Atlayamadım. Evet. Daha bir dakikadan ikinci bölüme geçtim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Yine yanlış bir şey yaptım. Ve şimdi geçtim. Üçüncü bölüm. Hoppala. Sansa bana. Yani en şanslı sen. Buradan var zıplama şansı var mı? Yok, olmadı. O zaman bunu böyle yapacağız değil mi? Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Doğru muymuş? Evet geçti, vallahi geçti. Oradan nereye gideceğiz? Bastığına bakalım. Alamadım sadece. Oradan zıplayıp da oraya gidiyormuşuz. Öğrendim. Hadi bakalım. Sonra zıplarsam geçerim. Çok kolaydı. Yani. Bunu zıplayabilir miyim? Evet, zıpladım sonunda. Hey. Evet, alıyorum. Çok kolay ya bunlar. Bunlar seriz valla. Hepsini bir attığında. Şimdi şöyle. Bir dakika, zıplamıyorum. Heh, zıpladım. Çok kolay bu bölümler. Kolay demekle direkt kolay dediğim anda nasıl söylüyorum? Hiç anlamadım. Neyse.
Hoppala. Çok küçük bir oynuyorum bu oyunu. Hani o kadar çok şey hatırlamıyorum oyunla ilgili. Yani güncelleme geldi mi hiç bilmiyorum. Ve geçtim bu arada. Arkadaşlar. Aa, bu oyuncuda iki canlıydı. Evet, iki canlıyım. Bu kaldı. Aldım valla. Ölmeyeceğim. Hop. Tamam. Sıkıntı yok. Hep geçelim. Geri. Tamam. Eskiden böyle bir şey yoktu galiba arkadaşlar. Ya arkadaşlar durdurmam gerekti arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Hoppa. Böyle yapıyorduk da ondan sonra ne yapıyorduk? Bilemiyoruz. Bir dakika, hemen söyleyeyim. Oradan böyle yaparsak. Ama nasıl yapsam? Öyle yaparsam zıplayabiliyorum. Ama nasıl yapsam? Bir dakika, tekerlek. Yokuş aşağı. Evet. Yaptım ben bu işi herhalde. De. Nasıl yapacağım onu? Benim kafam karıştı. Böyle yapıyoruz. Bir dakika, oradan oraya zıplayabiliyor muyuz? Evet, zıpladım. Evet, hemen. Ve bunu da kazandık. Hop. İki canlı. Tezgahta beklerim vallahi billahi. Adamın tezgah kurarım. Tezgah mı dedim ona, ne diyorsa artık. Yaptığım şey neyse. Hoppala. Çok sıkıcı ya. Bu oyunlar. Eskiden bu oyun daha eğlenceli gibiydi. Galiba bu oyun öyle sıkıcı geliyor. Neyse. Eskiden bir tane bug vardı. Onu düzelttiler mi? Çok merak ediyorum. Neyse, alamadık mı? Alabiliyor musun? Tamam. Hep hızlı geçelim. Evet. Hemen bir canımızı yenileyelim. Hayal kaldırmışlar mı? Kaldırmamışlar. Çok güzel. Sevindim valla.
O bir dakika. Cidden hiçbir şey olmazdı ki. Evet. Keşke orada sahibi birlikte. Evet. Kafana bir tane koyalım. Kendimi de küçük oluşturuyorum ya. Onun şimdi gerçekten bilirdim ya. Neyse. Artık. Hoppala. Olmadı be. Ama bu yaptığımızda Red Ball 4 oynayan kişiler direkt zaman tasarrufuyla geçebiliriz. Bu hareket değil, diğer hareketim. Pardon. Evet arkadaşlar. Hemen buradan böyle yapacağım. Ben sesini kilitleyecektim. Benim gibi yapmayın. Sakın. Böyle yapın. Koyup da. Her zaman ilk baştaki yere bakın. Her zaman sorması var. Evet. Doğru tahmin ettim. Bu ne yapıyor? Bir dakika. Böyle yukarı öyle aşağı. Döndür döndür. Döndür. Döndür döndür. İki defa daha döndüreceğim. Her şeyden tamlamışım. Bir kere daha döndür, döndür deyip de döndürelim döndürdüm. Döndür döndür derken sen salak geldi aklıma. Neyse. Söylemeyeceğim. Ay çok gıcık oldum hemen. Yaptım. Öldüm. Bu işini kim geçer ya? Çok imkansız gibi. İmkansız değilmiş ya. Evet. Alamadım. Of ya. Sen ne bir git. Kafana vuracağım şimdi. Bak. Kafasını da at. Vurdum. Şimdi tıklayarak. Evet. Bugünlük ibadet bu kadar yeter. Arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.